Arkadaşlar ben Gökhan arkadaşlar çitlerle beraber bugün Roblox'ta gemi batma oyunu oynuyoruz. İşte arkadaşlar bir tane çit bu, bu oyunu çok çok izlemiş ve beğenenler de çok gelmiş. Arkadaşlar çok beğen gelirse ben çok beğen gelirse ben buradan çekeceğim ve şu an gemi batıyor arkadaşlar. Ben de atlayayım. Yüt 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 yüt. Ben karakterin boyunu uzattım ben ama arkadaşlar ben bunu kısaltacağım çünkü ben gemi yapma oyunu oynadım. Onda sığım üçüne gittim. Bir tane adam hapishane yapmış, ona gideyim dedim. Bir sığmayı attım, olmadı. Arkadaşlar yarın gemi yapma oyunu çekeceğim arkadaşlar. Be belli olmaz arkadaşlar, neyse. Belki çekerim belki çekmem, neyse. Neyse. Şu an arkadaşlar şöyle bekliyorum ben. Hmm. Şu an bakayım. Şu an gemi battığımız harekette bekliyor. Aa, bu kim? Bu kim? Sen kimsin? Bu kim ya? Bu kim? Aa, bu adamın kafası yok ya. Ben bu canavar adam, ben gidiyorum ya. Şimdi bakayım bir. O, burada şey tıpara var, dubara. Dubara geminin batması için konuluyor. Bakayım bir geminin batması bakayım. Gemi neredesin? Gemi. Aa, çocuk. Çocuk çocuk. Beyni geldim. Sen olabilirsin bak. Aa, çocuk öldü. İyi olmadı. Aa, ben de oldum. Aa, sonraki kişi. Aa, gemi yeniden geldi. Arkadaşlar burada Kaptan Gökü çok güzel. Şundan motor satmak için. Şu ne? Ya bu bozuk arkadaşlar. Ben tıklıyorum. Lamba yakıyor. Söndüm. Böyle lambayı yakıyor. Ondan sonra kapatmak için dokunuyor. Bozuluyor öyle. Ben şimdi geminin en alt kısımlarına geleceğim. Geminin en alt kısmına geleceğim. Bura Aa, burası yemek salonu. Burası yolcuların olduğu yer. Burası çok sıkıntılı arkadaşlar. Burada direkt batabilir. Buralar, bu katlarda çok kuranlar var biliyorum. Şu an ha gemi çok iyi. Şu an hali çok iyi. Ee sıkıntı yoksa ben gideyim o zaman. Vali burası da iyi. Şu an sıkıntı yoksa ben gideceğim valiyi. Araba da var. Arabanın üstüne bineyim. Titu titu titu. Arkadaşlar araba süremiyor ama neyse. Süremiyorsa arkadaşlar ne yaparım? Arkadaşlar şu an bakıyorum. Vay vay vay. Ben gidiyorum ya. Gemi batarsa haber ver çocuk, tamam mı? Ha, gemi batarsa haber ver. Arkadaşlar ya. Şu an geminin ben neredeyim bakayım.
Bakayım ben geminin en alt katlarındayım kesin. Neyse. Hey bu gemi batmaz. Huy, gemi batmaz bu gemi. Hey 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 çocuk. Çocuk sen ne yapıyorsun? Hayır abi ben burayım tamam. Burayım. Aa su geldi. Su geliyor. Ben burada kalarsam ne olur? Gemi batıyor şu an. Şurada doldu. Şurada doğru tuttu ya. Arabaları tam şöyle üstüne oturmuşlar bunlardı ya. Burası dolduğunda geminin burnu batacak. Hemen çıkıyorum ben. Eyvah. Çık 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 yukarı çık. Hemen yukarı çıkıyorum. Eyvah. Oo sular duruyor. Ben gidiyorum. Kaçıyorum ben. Hayatımı kurtarıyorum. Allah. Cam mı? Niye cam yağdı bu cam? Hayda. Niye cam oldu bu acaba? Çıkış kapısı olsun inşallah çok geri ya. Şimdi bu kadar yürü. Boşuna mı geldim? Çık çık ya. Çocuk. Bu çocuk acaba nerede çıkacağım? Çok merak ediyorum. Ha. Ben buradan çıkmıştım. Şöyle. Şöyle. Şu an geminin ön taraflarına gidiyorum. Şu an bizim olduğum aslında benim olduğum taraflar batıyor. Bakayım bak şuradan. Arkadaşlar unutanlar varsa şuradan çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben izliyorum vali. Gemi, bu gemi batıyor mu? Bakayım. Vay bakayım. Alt katlar batmış şu an. Ne yapacağım ya? Vay be. Aa düşüyordum aşağı. Suya düşersem yanarım ben. Çocuk sana bir şey oldu mu? Söyle. Çocuk çocuk. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Uy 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 uy. Çocuk ölmüş arkadaşlar ya. Çocuk ölmüş. Herhalde. Şu an ölmüş ya. Ben gidiyorum ya. Hoppala. Ben hemen şuradan yukarı çıkayım. Bu gemi batmaz dedim. Tüm malzeme attım arkadaşlar. Tüm malzeme attım yine ben. Bakayım. Oo, alt katlar şu an dur. Ya burada Jetson dedi. Jetson ne ya? Değil mi arkadaşlar ya? Jetson bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Aa gemi şu an batıyor bak. İyice burnu eğmeye başladı arkadaşlar. Üf be. Bu arkadaşlar bir de Roblox'ta ilk çektiğim oyun arkadaşlar. Çok iyi. Çok güzeldi.
Gemi bayağı büyük de. Ama batıyor ya. Gemi batmasaymış iyiymiş. Şu an geminin burnu eğildi. Aha, arkada pervane duruyor. Sağa sola gidiyor. Kaptan kaptan. Ne yapıyorsun kaptan? Ya çekilin ya. Gemi fare kuruyorsun. Gemi batıyor, sen ne yapıyorsun çocuk ya? <gasps> Geminin burnu batıyor. Ben bu geminin kaptanım, terk etmiyorum arkadaşlar. Gemiyi terk etmiyorum ben. Gemiyi terk etmiyorum arkadaşlar. Bu gemi benim gemi, terk etmiyorum ya. Terk etmiyorum. Adım ben öleceğim, öleceğim kesin. Çocuk benim gibi terk etmiyor orada. Eyvah. Sıra geldi. Ben kalkmıyorum. Bu geminin kaptanı benim. Bu gemiyi terk etmem. Allah çocuk çekil ya. Gemi batıyor. Öf. Çocuk ben geminin kaptanım. Aa, orada biri gemiyi terk etmiyor. Benim aynı. Allah çık çık çık. Allah gemi batıyor. Yardım bana iyi desenize çocuk. Ay, aa, çocuk kafasına sıkmaya çalıştım. Olmadı, düştü. Şu an arkadaşlar ne oluyor? <gasps> Geminin ön tarafı battı şu an. Ben arka tarafına koşayım. Koş koş koş. Şu an alt taraflar batıyor mu? Bir bakacağım. Bir göz atayım. Oo, ben az sonra gittiğim taraf. Çocuk çekil. Aa, orada benim gibi boyumu uzatmış da ben kısaltacağım ya. Hiç yere sığmıyorum. Ya şu, şunların üstüne çıkmak istiyorum ya. Şunların üstüne çıkmak istiyorum ya. Uy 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 uy. Uy, düştüm. Ne yapacağım arkadaşlar ya? Ne yapacağım? Düştük düştük düştük. Gemi batıyor. Ay ay ay. Ne yapacağım? Ya bu gemiyi torpil yapma Abdurrahman. Arkada buraya düşmeyin, sakın düşmeyin arka. Bak çocuk buraya düşme, tamam mı? Çok tehlikeli. Burada neymiş? Ha tamam. Burada buymuş. Şu an gemi batıyor. Biz ne yapıyoruz? Ben aşağı atlasam ne oluyor? Pervaneyi göreyim mi bir? Aa neden ilk çektiğim videoda bakayım dedim. Pervaneyi tuttum ya. Bakmıyorum ben. Yine de baksam acaba. Gerçekten bakacağım ya. Baktım. Uy, burada mı kaldık şimdi? Burada mı kaldık? Of ya. Aa, Acayip şeyler tutmuş bakayım. Ne tutmuş? Çocuk. Orada pervaneye bakayım demiş. Aa. Bu gemiyi batmaz dedim. Çok malzeme attık ya. Çok malzeme atmıştım. Atmayayım bir daha ya. Bak o zaman gemiyi batırdım. Batıyor ya. Gemi battı ya arkadaşlar. Gemi batıyor. Ne yapacağız? Help me, help me. Ben burada kaldım. Ya kaptan şunu sağa çevir ya. Böyle bırakma ama ya. Ben çıkamam. Ha. Aa, suya güzel ilk ben oldum. Ayağımı hiç değdirmemiştim. Suya ilk değdiren benim oldum. Çık çık çık. Huy huy. Huy. Ay. Ya şunda can yeleği yok mu boyunda ya? Kek olsa da bir ya, ya gemide dur. Şu şunun üstüne durayım. Ya ejderha dökülmüş. Ben bunun üstüne dur. Zıpla zıpla bunu batıracağım. Uy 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 uy. Arkadaşlar ben bunun üstüne kalacağım. Ya dönüyor bu ama. Dönmesin ya. Bu niye dönüyorsun ya? Ben gidiyorum, yardım odasına gideceğim ya. Aa bu çocuk ne? Çocuk sen sen öldün mü? Aa becer gömelim bu çocuğu ya. Arkadaşlar şu çocuğu görmek becer gömelim. Gerçekten. Ara hükber. Var ya ne oldu? Aa kucum demin diyor. Ya tamam ya, niye yorum atıyor bu? YouTuber'ım ben ya. YouTuber'lar bunları yazdırmaz ama ya. Ne yazıyor acaba? Dur bakayım. Ha. Bazı yardımcılar ters doğmuş arkadaşlar. Niye acaba? Niye acaba? Niye acaba? Ya şu koku zaman gemi batmış. Yardım modları. Aa yardım modları gitti. Yardım modları gitti. Kim attı? Bunu ne yapacağız şimdi? Yardım botu battı. Ne yapacağız şimdi? Ha, gemi battı. Arkadaşlar ben bu gemiyi bak. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Dur. Ama arkadaşlar şu an getirmeyeceğim. Dur, güzel bir bitiş yapacağım. Nerede durayım? Videonun bitişi güzel olsun değil mi arkadaşlar? O yüzden nereye alayım? Bakayım neresi güzel. Burası cam tavan ha. Ha, itti. Oo, hediye varmış. Aa. Aa. Tamam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiştik. Lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gemi şu an batıyordu. Ben de videonun sonuna gidiyorum arkadaşlar. Aa, bir de sizin yılbaşınızı kutlamayı unuttum. Yılbaşınız da kutlu olsun arkadaşlar. Yeter neyse yine de kutlayayım ben. Hadi görüşürüz.